Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün çok farklı bir video çekmeye karar verdim. Aklıma geldi daha doğrusu. Ben Türk kahvesini çok seven birisiyim. Türk kahvesini farklı bir şekilde yapacağız bugün. Normal bilindik bir şekilde cezvede değil. Bu karşımda gördüğünüz plate ile yapacağız. Yani taş ocak diyorlar bunlara. Plate ile kahveyi yapacağız. Kahveyi yapmaya başlamadan önce malzemelerimiz neler onları bir söyleyeyim size. Fazla bir şey yok zaten, bilindik şeyler. Sadece eksiğimiz var. Cezve çıkacak. Onun yerine ısıtıcı olarak plate bundan bulmanız gerekiyor. Bu şart arkadaşlar. Zaten bu kahveyi güzel yapan şey de bu. Kahvemiz bol köpüklü ve daha da lezzetli bir şekilde olacak. Şimdi hemen malzemelerimizi fincanımıza yerleştirip yapmaya başlayalım. Hemen kahvemizden normal bir fincana bir ölçek, şöyle tatlı ölçeğinden bir ölçek biraz dolu dolu atıyoruz. Ben kahveyi orta içiyorum. Şekerimi de katıyorum. Bir de su ilave edeceğiz. Suyumuzu hemen ilave edelim. Biraz daha. Tamam, yeter. Fincanımızı hazırladık. Bu kadar hazırladıktan sonra yapacağımız tek şey ocağın üzerine koymak. Yalnız çok fazla sıcağı açmıyoruz. Biraz kısık olsun. Kaynayacak şekilde ama. Bu ocak yavaş yavaş ısıttığı için kahvemiz daha lezzetli oluyor ve bol köpüklü oluyor. Şimdi hiç karıştırma falan yapmıyorum. Biraz bekleyeceğim. Biraz ısınacak. Isındıktan sonra kahvemizi bir kere karıştıracağız. Fazla değil, bir kere karıştıracağız. Videodan çıkmayın arkadaşlar. Videonun sonunda kahvenin nasıl olduğunu, nasıl bir halde olduğunu göreceksiniz. Şimdi videoyu durduruyorum. Bir iki dakika sonra tekrar başlatacağım. Evet, 2 dakika kadar oldu. Şimdi bunu biraz karıştıracağız. Az önce niye karıştırmadık? Şeker soğuk suda biraz zor eriyeceği için. Isındıktan sonra biraz karıştıracağız. Fazla değil zaten. Evet, karıştırmamız bu kadar yeterli. Şimdi bekleyeceğiz arkadaşlar. Yalnız bu kahvede en zor olan şey sürenin uzun olması. Kahve 15 dakika gibi bir sürede oluyor. Eğer fazla kişiye kahve yapacaksanız hazırlayıp da bu taşın etrafını komple doldurabilirsiniz. Ben bir tane yapacağım size göstermelik. Aslında zor mu? Değil. Kahve şu anda sadece oluyor. Üzerinde bir daha karıştırma falan da yapmayacağız. Kahve olduktan sonra göreceksiniz bol köpüklü ve daha lezzetli olacak. Tabi lezzet tarif edilemez ama eğer denerseniz bu kahveyi bir kere içtiğinizde, hatta Türk kahvesi içmiyorsanız bile Türk kahvesine bağlı olabilirsiniz. Ben videoyu ara ara durdurup ara ara devam ettireceğim. Bu şekilde kahve ne durumda ona bakacağız. Tabi aralarda da bazı hatırlatmam gereken, size anlatmam gereken şeyleri de bahsedeceğim.
Ben kahve seçiminde bir de ondan bahsedeyim. Aslında marka vermek istemiyordum ama ben tahmini şöyle söyleyeyim. Bu kahveden çok kimseye yaptım. Yaklaşık 200 kişi civarında bu kahveden içirdiğim kişiler olmuştur. Farklı kahveler denedim. Farklı markaların kahvelerini. Ama en çok beğenilen bir marka vardı. Bu reklam değildir. Gene sizin damak tadınıza bağlı bir şey bu. İsterseniz deneyin. Ben Mehmet Efendi'nin kahvesini çok beğendim. Ve benim bu kahveyi yaptığımda içenler de genelde Mehmet Efendi'nin güzel olduğunu söylediler. Yani isterseniz onu da deneyebilirsiniz. Şimdi videoyu tekrar durduracağım. Ara ara tekrar başlatacağız. 10 dakika oldu ve kahvemiz hala ısınmaya devam ediyor. Kahveden yavaş bir şekilde tıkırtı sesleri geliyor zaten. Yani bu sesi duyarsanız fincandan sesi, tıkırtı sesini, kahveniz artık olmaya yaklaşmış demektir. Beklemeye devam edelim. 15 dakika gibi bir zaman geçti ve kahvemiz olmak üzere. Bakın üzerinde kabarcıklar olmaya başladı. Bu kahveyi şimdi indireceğiz. Yalnız bu kahveyi indirirken biraz dikkatli olun. Çünkü elinizi yakabilirsiniz. Üzerine biraz şöyle bakın. Bakın köpüğe bakın. Kahvemiz oldu. Dikkatli bir şekilde indirmemiz gerekiyor. Yanabilirsiniz. Hatta şu anda ben bile zorlandım. Ocağımızı hemen kapatalım. Kahvemiz oldu. Dediğim gibi indirirken dikkatli olun ve hemen kahveyi içmeyin. Biraz bekleyin isterse. İsterse deneyin ama yanmayın. Onu belirteyim. Çünkü bu kahveyi ilk içenler genelde yanıyor. Ben yaptığım zaman hatırlatmayı bazen unutuyorum. Bayağı bir yakıyor. Bu kahveyi yapıp da deneyip de sonucunu yorumlar kısmında bizle paylaşırsanız sevinirim. Diğer izleyicilerimiz de öğrenmiş olur. Gerçekten Türk kahvesini çok seviyorsanız bu şekilde deneyin derim. En azından deneyin. Eğer Türk kahvesi içmiyorsanız bile gene deneyin. Beğeneceksiniz, ben buna eminim. Tabii kahveden kahveye de tadı değişiyor. Benim kullandığım kahve markasını aslında söylemek istemiyordum reklam olmasın diye. Artık reklam sayılmaz. Ben Mehmet Efendi'ninkini çok beğendim. İçirdiğim diğer kişiler de hep Mehmet Efendi'nin kahvesini beğendiler. Ve kahvemiz bu şekilde gerçekten çok güzel. Tadı çok güzel. Görüntüye bakmayın aslında. Tadı daha da güzel. Kahvemiz bu kadardı. 15 dakikalık bir zamanda oldu. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.